Bitcoin artık sadece bir değer saklama aracı değil. Yeni bir çağ başlıyor. Bitcoin'in ilk gerçek katman iki ağı olan, videomuzun da sponsoru olan Bitcoin Hyper yalnızca iki haftada bir nokta üç milyon dolarlık yatırım topladı. Peki neden bu kadar ilgi görüyor? Hep birlikte inceleyelim. Bitcoin Hyper, Bitcoin için geliştirilen ilk gerçek katman iki çözümü. Yani Bitcoin'in güvenlik altyapısını korurken hız ve işlem kapasitesi açısından Solana gibi güçlü ağların performansını da sunuyor. Bu sayede Bitcoin artık sadece bir dijital altın değil, aynı zamanda üzerine uygulama geliştirilebilecek hızlı ve ölçeklenebilir bir altyapıya dönüşüyor. Kısaca söylemek gerekirse güvenlik Bitcoin'den, hızsa Solana'dan geliyor. Bitcoin Hyper Solana Virtual Machine altyapısıyla çalışıyor. Teorik olarak saniyede altmış beş bin işlem kapasitesine sahip. Bu rakam Visa ve Mastercard gibi devleri bile geride bırakıyor. Bitcoin ağı ile Hyper arasında özel bir köprü var. Kullanıcılar Bitcoin'lerini bu köprüye yatırarak Hyper ekosistemi üzerine sarılmış Bitcoin'leri kullanabiliyor. Bu wrapped Bitcoin'lerle hızlı işlem yapabiliyorlar. Staking ve farming gibi işlemler gerçekleştirebiliyorlar. İstediklerinde orijinal Bitcoin'lerini geri alabiliyorlar ve tüm bu işlemler de Bitcoin'in güvenli blok zinciri üzerinde onaylanıyor. Burada katman iki ağı ile ilgili web sitesi üzerinde detaylı bilgi verildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Alt kısma geldiğimiz zaman tokenomi kısmı yer alıyor. Ben bu kısmı white paper üzerinden anlatmak istiyorum. Toplam token arzının yirmi bir milyar adetle sınırlandırıldığı burada yazıyor. Bu toplam token arzının yüzde yirmi beşi sponsorluk, yüzde beşi ödüller, yüzde onu listeleme, yüzde otuzu geliştirme ve yüzde otuzluk kısmı da Treasury için ayrılmış durumda. Ek olarak projede şu anda bir staking mekanizması da yer alıyor arkadaşlar. Ön satışla satın aldığınız coinleri eğer dilerseniz burada stake edebiliyorsunuz ve yıllık yüzde beş yüz otuz sekizlik bir getiri oranı karşınıza çıkıyor. Ancak tabii ki burada staking'den faydalanacaksanız bu token'ı ben uzun süre cüzdanımda tutacağım demeniz gerekiyor. Yoksa aksi takdirde satım işleminizi gerçekleştiremiyorsunuz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. X hesaplarına baktığımız zaman da X hesaplarında da yaklaşık olarak on üç binlik takipçileri olduğunu görebiliyoruz ve aktif olarak da paylaşımlarını gerçekleştiriyorlar. Şimdi gelelim ön satış detaylarına. Ön satışa katılım için gerekli linki ben açıklamalar kısmına ve sabit yoruma bırakıyorum. Linke tıklayarak sizler de bu web sitesine ulaşabilir ve eğer dilerseniz bu ön satışa katılım sağlayabilirsiniz. Ancak mutlaka kendi incelemenizi, araştırmanızı yapmayı unutmayın ve bu anlattıklarımın da yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamalar kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Bu tarz sitelerin kopyalarını, benzerlerini yaparak insanların paralarını çalıyorlar. Bu yüzden dikkatli olmakta da yarar var. Kendiniz de eğer tarayıcıdan aratacaksanız buna mutlaka dikkat edin. Ön satış detaylarına baktığımız zaman şu anda bir sayaç karşımıza çıkıyor. Kademeli bir ön satışla karşımıza çıkıyor bu proje. Buradaki sayaç sıfırlandığı zaman bir Hyper token'ı daha yüksek fiyattan satın alabileceğiz. Anlık olarak bir Hyper token'ı sıfır nokta sıfır bin yüz doksan beş dolardan satın alabiliyoruz. Sadece bir hafta önce bir yatırımcı Bitcoin Hyper'a elli beş bin dolarlık bir yatırım yaptı ve erken yatırım aşamasında bile şu anda bir nokta üç milyon doların üzerinde fon toplanmış durumda. Hatta bir nokta dört yüz on yedi milyon dolara ulaşmış durumda şu ana kadar ön satışta toplanan meblağ. Peki ya nasıl katılacağız? Bu ön satışa öncelikle bir cüzdan bağlamamız gerekiyor. Kriptoyla satın al butonuna bastığınız zaman burada hangi cüzdanı bağlamak istediğinizi soruyor. Hangisini kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben ağırlıklı olarak MetaMask kullandığım için MetaMask'ı seçeceğim. Açılan sayfada onayımı verdim ve cüzdanımı buraya bağlamış durumdayım arkadaşlar. Buraya farklı kripto paralarla birlikte Bitcoin Hyper Token'ı satın alabiliyoruz. Burada Ethereum ağı üzerinden Ethereum'la, Tether'le ve U S D C ile satın alabiliyorken Binance Smart Chain ağı üzerinden de B N B ile, Tether'le ve U S D C ile alımımızı gerçekleştirebiliyoruz. Ben aldığım tokenları stake etmeyeceğim için ve işlem ücretleri daha düşük olması dolayısıyla B N B ile alımımı gerçekleştireceğim. Ama siz stake edecekseniz Ethereum ağı üzerinden alımınızı yapmanız gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi buraya dilediğim miktarı girdim ve Hyper satın al butonuna basıyorum. Açılan sayfada da onayımı verdim. Şu anda da ekranda gördüğünüz üzere satın alım işlemimi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş durumdayım arkadaşlar. Sizler de satın alımınızı gerçekleştirdiğiniz takdirde bu şekilde bir sayfa karşınıza çıkıyor olacak. Sonrasında ön satış süreci sona erdikten sonra bu tokenları cüzdanımıza claim edip satabileceğiz arkadaşlar. Burası da önemli bir husus. Yani erken aşamada cüzdanınızda gözükmediği için endişelenmenize gerek yok. Buradaki ön satış sona erdikten sonra claim kısmı açılacak. Claim kısmından da tokenlarımızı cüzdanımıza talep edeceğiz. MetaMask cüzdanımıza. Sonrasında da eğer istersek satış işlemimizi gerçekleştirebileceğiz. Evet, benim genel itibariyle bu projeyle ilgili anlatacaklarım bunlardı. Sizler bu projeyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ek olarak da anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını ve ön satışların da kendi içeriğinde riskler barındırdığını hatırlatmak istiyorum. Kanalımda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok içeriğe, yönteme yer vermeye çalışıyorum. Tüm içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.